Arkadaşlar, hepinize yeni videoyla karşınızdayız. Bugün sizlerle beraber ilk videomuzu çekiyoruz. Brookhaven Roblox'ta kız tavlama vi- videosu. Şimdi kız tavlayıp onunla <laughs> onunla sevgili olacağız. Başlıyoruz. Şu anda arabamıza bindik. Evet. Lan kıza çarptık lan. Allah, kız bayıldı. Lan kız bayıldı. Alıyoruz arkadaşlar kızı. İlk kız galiba bu. Kız gelmiyor lan. Ezelim mi arkadaşlar? Hastane yazdı. Araçla götürelim arkadaşlar. Bu herif kim kim ya? Lan hastaneye girdik. Ya daha yeni videoya başladık. Yine kız arkadaşlar hastaneye getirdim. Zanla atıp gidelim mi? <laughs> Boş ver ya da. Kız niye öyle duruyor ha? Güzeldi. Özür dilerim yazıp defolup gidelim. Özür dilerim. Özür dilerim yazdım arkadaşlar. Şarjımız beş kaldı ya. Özür dilerim yazdım. M'yi unutmuşuk. Bekleyin, M'yi de yazalım. Bana kimsiniz mi? O nasıl yazı? Senin sevgilinim deyip kandıralım arkadaşlar. <laughs> Şu anda seni sevgilinim senin sevgilin. Sen bana neden arabayla çarpıyorsun? Dikkat etsene biraz. Ben ben mi sana çarptım? Sen benim önüme çıktın. Bırakıp gidelim mi? Hiçbir şey yazmadı arkadaşlar. Bu nasıl yazı? Bu ingi. Ama kız da hoşmuş ha. Vallahi baksanıza şunun yüzüne. Sok. Sevgilim sevgilim. Ne? Ne demek istiyorsun? Ne demek istiyorsun? Yazdım arkadaşlar. Ne demek istiyorsun? Evet arkadaşlar, gene kızı tavlamak için hastaneye geldik ama galiba kız iyileşti. Şu anda kız iyileşti galiba diye umuyorum. Kız iyileşti ya, ben gidiyorum, sen kimsin daha seni tanımıyorum ya dedi. E siz de okuyun.
Hayır yazalım. Asıl ben seni tan tanımıyorum. Diyorum. Arkadaşlar kusura bakmayın. İlk videomuz olduğu için klavye mlavye daha hiçbir şey bilmiyorum. Ama şimdilik şunları kaldırayım. Şimdi aracı atlayıp gideceğiz. Bakalım nereye doğru yol, yol alacağız. Ben bu arada arkadaşlar bilgisayardan oynamıyorum. Hmm, yani normal telefondan oynuyorum işte. Öyle işte arkadaşlar. Şu anda video çekiyoruz da. Oo, burada kro kroki varmış be. Oo, bugün doğum. Ya kardeşim biz de bunu biliyoruz ya. Mesajları gören var mı? Mesajları gören var mı? Mesajları gören var mı? Evet arkadaşlar, kız tavlama videosundan hepinize tekrardan merhabalar. Arabamızı devirmişler ya. Uf. Evet şu anda kızı tavladık. Oha lan, buralar dolmuş resmen arkadaşlar. Resmen dolmuş yani. Arkadaşlar şu anlık bir... Oha, kız sevgili olalım mı yazdı? İnanabiliyor musunuz? Kız sevgili olalım mı yazdı? Ne diyeceğiz arkadaşlar? Ne diyelim? Ne diyelim? Bilmem yazdım. Bilmem. Arkadaşlar ama şu karizmaya da <laughs> yani bu karizmaya da sevgili olmayacak kişi mi var? Şöyle şuradan bakın, şuradan bakın, şuradan bakın. Arkan arkamızda şöyle kedi var. Ding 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 ding. Ama ben bilirim, olurum. Emin misin yazacağım. Emin misin? Emin misin? Kızı galiba tavladık. Vallahi. Arkadaşlar bu video kız tavlayıp aldatacağız. Aldatacağız. Tam on kızla aldatacağız. Şu anlık kız kıza beni takip et yazacağım. Beni takip beni takip et o zaman yazacağım. Takip et o zaman yazacağım. Hatta kızın evini bile soyabilirim yani, o kadar ki ciddiyim. O kız artık basıp gitmemiz lazım. Oo, basıyorlar. Lan oğlum bunlar ne ya lan? Küfür mü yazdı, tövbe tövbe. Tamam ad yazdı. Bizim adımız, bizim adımız ne olsun arkadaşlar? Adımız ne olsun? Adımız ne olsun? Adımız ne olsun? Adımız ne olsun arkadaşlar? Batuhan olsun mu? Batuhan olsun, Batuhan yazdım. Batuhan yazdım arkadaşlar. Şunlar bir sürü. Oha lan, bu ne lan? Lan bekle lan. Kirik restoran. Lan Kirik restoran diye bir şey mi var lan? Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bu ilk video, biliyorum ki çok ses çıkacak. Ama sizi seviyorum be arkadaşlar. Şu anlık videomuz son olarak devam ediyor. Ben de ufak tefek videolarımızı çekiyoruz yani arkadaşlar. Sizi bu arada çok seviyorum. Videolarımız son olarak devam ediyor. Sizinle olabilir miyim? Abi arkadaşlar bir sürü seviye oğlum ya, oğlum bunlar sapık mılar ya? O sırada biz. <laughs> Dın dı dı dın dın dı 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 dın. Oha lan, bu evi doldurmuşlar. Oha. Bu kızlara ayır, ayırılalım mı? Bekle bakın şimdi yazacağım. Ya an. Ya bu nasıl bir iş ya? Vallahi billahi ya. Uf. Sapık mılar ya? Tövbe tövbe. Şu tipe bak arkadaş. Bunun neresini seviyorsun ayağı kırık ya. Aa bu kız gene geldi. Aldatırsa aldatsın yazdı. Seni sevmiyorum yazdı. Sana bakacak yüz yok ki. Bana ne senden? Nereden buldun yazıyorum? Nereden buldun beni? Nereden buldun beni yazdım. Arkadaşlar çocuğa yardım etmek istiyorum. Ya kızım gel ya, uğraşma ya. Bekle.
Ya oğlum yazık lan. Küfür edeceğim mi arkadaşlar? Küfür, küfür edelim mi? Ne, ne dersiniz? Arkadaşlar küfür ediyorum, kusura bakmayın. Yani o e yazdım. Hiç kusura bakmayın. Ya git ya. Kanka gel sen. Gel gel gel. Atlan şu arabaya. Atla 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 atla. Bin kanka. Bin kanka. Şu anda arkadaşlar şehrin yani e, alt kısmına gireceğiz. Onun için de dağ eteğine çıkmamız lazım. Arkadaşlar tekrardan söylüyorum. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şu anda e, iyilik yapıyoruz yani. O pislik gitti, kızı vermedi. Şu anda e, acaba olana söylesek mi şu anda <laughs> videoda olduğumuzu şaşıp kalır. Ama yani yazık ya. Dağlara çıkacağız arkadaşlar. Şu an alttan gireceğiz. Gelsene oğlum, gelsene. Alttan gireceğiz. Oha lan, çocuk nerede? Ananı lan, çocuk yok. Sen ciddi misin? Sen ciddi misin? Oğlum lan kız nerede?
Kız da tatlıymış ha. La bir bekleyin lan. Yazık ya. Sen kime diyorsun ya? Sen kimsin? Sen kimsin kardeşim? Sen kimsin? Sen bekle. Arkadaşlar biz ne yapacağımızı biliyoruz. Oyunu kasacağız. Sen bekle, oyunu kasacağım. Oyun bitti. Bekle sen. Bekle ya. Arkadaşlar bizim ailemize nasıl sen sen nasıl bize terbiyesizlik yaparsın? Yürüyüp gider misin? Ya sana ne? Mahalle senin mi ya? Mahalle senin mi? Bize söylesene. Oğlum mahalle senin mi? Terbiyesiz ahlaksız ya. Sapık mısın nesin? Gel oğlum. Gel.
Oha lan. Cidden mi? Evlenelim ya. O zaman direkt gidelim. Hadi arkadaşlar. O zaman direkt araca atla. Direkt gidiyoruz arkadaşlar şu anda. Çocuk da elimde ve gidiyoruz. Yemin ederim gidiyoruz şu anda. Ama ben buradaki Family'deyiz şu anda arkadaşlar. Gördüğünüz gibi C R yedideyiz. Ama ben o aileden ayrılacağım. Lan ne oluyor? Hah. Aileden ayrıldım. Kızımı elimden aldın. Şu anda. Ya yok ya kızım. Oğlum sen alma ev, sen alma alma. Ben alacağım. Arkadaşlar bizim en lüks evimiz. Şu anda uf, mükemmel bir ev ya. Ver çocuğumu. Hayır. Ya oğlum yapmayın ya sen size. Evet, daha küçük annesinin yanında durması gerekiyor. Ya hayır ya. Hayır ya. Döverim seni ha. Ver ya. Evet arkadaşlar, o da arkadaş yap diyeceğim çünkü evi soyacağız. O da arkadaş yap dedim arkadaşlar çünkü evini soyacağız. O da arkadaş yap dedim. Yani dememiz lazım. Oha lan, küçük çocuğu görüyor musunuz? Şurada. Tam olarak şurada. Çınar gel. Çınar. Gel. Tamam.
Oğlum gelin. Oğlum gelin. Yasakla şunları. Yasakla ya. Ne yaşıyorsun kızım? Onu da. Şu. Şunu. Siyahlı. Ana! Ne oluyor oğlum? Oğlum ne oluyor? Uf. Ya arkadaşlar bak ka- kasayı soyup bitti bu video ya. Vallahi ya. Oğlum buranın kasası şurada değil miydi? Yemin ederim şuranın kasası şurada değil miydi? Bekleyin. Şura, şuradaydı arkadaşlar. Ben soyacağım ya. Vallahi billahi soymak istiyorum. Şuraya mı basıyordum? Ya bir gidin ya. Oğlum başımıza bela oldunuz ha. Tövbe tövbe. Arkadaşlar ne yapacağız şimdi? Seni aldatıyordum mu? Şerefsiz köpek. Ne? Terbiyesiz ya. Oğlum ben aldatılacak adam mıyım lan? Oğlum ben aldatılacak. Nişan davası açtık. Şimdi şimdi gidiyoruz. Ne? Gene mi ayrılıyoruz? Ya bir git ya. Bitti ya. Bitti. Boşama davası açtık. Şimdi gidiyoruz oraya. Hayır.
Arkadaşlar videomuz bitti. Sizden beş bin like istiyorum bu video için. Tam beş bin like. Sizi çok seviyorum dostlarım. Şimdi yedi videomuz hemen gelecek ama o hafta gelecek. İlk videomuzdu. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Videomuz bitti. Sonradan devam edecek ama bugün bitti. Sizi çok seviyorum dostlarım. Bu video için beş bin like istiyorum. Dın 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 dın. Bye bye.